Merhaba sevgili arkadaşlar, İndirim Fırsatı kanalımıza hoş geldiniz. on dokuz Şubat dört Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında şok marketlere gıda, mutfak ve temizlik kategorilerinde uygun fiyatlı birçok ürün geliyor. Kaçırılmayacak fırsatlar ise sizleri bekliyor. Kampanyalardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ürünlere göz attığımızda sırasıyla Dan Rabbi hurması üç yüz gram otuz dört T L doksan kuruş. Amigo hurma üç yüz gram seksen dört T L doksan kuruş. Lezzetlim dilimli pastırma yüz yirmi gram yüz otuz dokuz T L. Aytaç geleneksel dana sırt pastırma yüz gram yüz kırk dokuz T L. Mis marka örgü peyniri tam yağlı iki yüz elli gram yetmiş iki T L elli kuruş. Mis marka tam yağlı kaşar peyniri beş yüz gram yüz otuz beş T L. Mis marka yoğurt tam yağlı üç kilo yüz on iki T L. Mis kaymaklı yoğurt bir kilo elli iki T L elli kuruş. Mis ayran tam yağlı bir buçuk litre otuz yedi T L. Mis marka çikolatalı puding beş yüz gram otuz beş T L elli kuruş. Lipton Doğu Karadeniz çayı bin gram yüz yetmiş beş T L, yani bir kilo. Boltane vişne reçeli üç yüz seksen gram otuz dokuz T L. Yine Boltane marka çilek reçeli üç yüz seksen gram otuz dokuz T L. Taşkale marka tahin helvası sade beş yüz gram kırk yedi T L doksan kuruş. Taşkale tahin helvası kakaolu beş yüz gram kırk yedi T L doksan kuruş. Acılı kahvaltılık sos bizim vatan üç yüz gram yirmi dokuz T L doksan kuruş. Kahvaltılık sos bizim vatan üç yüz gram yirmi dokuz T L doksan kuruş. Tadal revani üç yüz gram elli dokuz T L. Mühür porsiyon kadayıf iki yüz elli gram kırk beş T L. Tatlım Kemalpaşa yüz kırk gram yirmi beş T L. Mühür kızarmış tel kadayıf dört yüz gram elli iki T L elli kuruş. Tek yıldız güllaç üç yüz gram altmış iki T L elli kuruş. Süper Fresh milföy hamuru bir kilo seksen dokuz T L. Piyale un iki kilo otuz altı T L elli kuruş. Anadolu Mutfağı yerli pilavlık pirinç iki buçuk kilo doksan dokuz T L. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek bir kilo otuz sekiz T L elli kuruş. Anadolu Mutfağı kuru fasulye bir kilo yine elli iki T L doksan kuruş. Anadolu Mutfağı nohut bir kilo kırk dört T L doksan kuruş. Piyale makarna çeşitleri on bir T L elli kuruş. Piyale marka makarna sosu Napoliten üç yüz kırk gram altmış dokuz T L doksan kuruş. Piyale makarna sosu pesto yüz doksan gram altmış dokuz T L doksan kuruş. Domates salçası bizim marka dört yüz gram on beş T L doksan beş kuruş. Haşlanmış barbunya bizim vatan sekiz yüz gram yirmi beş T L doksan kuruş. Haşlanmış kuru fasulye bizim vatan sekiz yüz gram yirmi beş T L doksan kuruş.
Bizim paket margarin yüz otuz beş T L. Tat, tat acılı ketçap üç yüz doksan gram otuz dört T L doksan kuruş. Knorr çorba çeşitleri ise yirmi dört T L elli kuruş. Knorr köfte ve tavuk harcı yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş. Nar ekşisi bizim vatan iki yüz elli milim altmış dokuz T L doksan kuruş. Piyale kakaolu puding üçlü elli iki T L elli kuruş. Piyale instant maya üçlü yedi T L doksan kuruş. Piyale ekşi maya dörtlü dokuz T L doksan kuruş. Patos cips çeşitleri ise otuz dört T L elli kuruş. Amigo Siirt fıstığı üç yüz gram yüz seksen beş T L. Ülker çikolatalı fındık rüyası yirmi bir T L elli kuruş. Milka Çokomo seksen dokuz T L doksan kuruş. Ülker Çokomel çilekli on beşli yüz seksen gram kırk yedi T L. Milka Choco Stick yetmiş beş T L. Şölen karamel çikolata elli dokuz T L doksan kuruş. Şekerci Mustafa kakaolu kaplamalı pişmaniye elli dokuz T L. Kızılay sade maden suyu altılı otuz iki T L elli kuruş. Rival yemekten sonra on iki T L elli kuruş. Mis Ramazan şerbeti bir litre yirmi iki T L elli kuruş. Kapi karışık meyve suyu bir litre kırk dokuz T L elli kuruş. Karadut aromalı içecek üç litre otuz dokuz T L elli kuruş. Coca-Cola üç litre altmış T L. Sprite bir buçuk litre otuz dokuz T L elli kuruş. Fanta Portakal üç litre altmış T L. Lipton Yellow Label demlik poşet çay yüzlü üç yüz yirmi gram yüz yirmi dokuz T L. Red Bull enerji içeceği yetmiş beş T L elli kuruş. Lipton Ice Tea yeşil çay pet bir buçuk litre otuz beş T L. Fusti limon pet bir litre otuz dört T L elli kuruş. Pantene şampuan yedi yüz elli milim yüz kırk dokuz T L. Dove sabun otuz T L. Permatik tek kullanımlık tıraş bıçağı beşli elli sekiz T L. Permatik banyo tıraş bıçağı beşli elli sekiz T L. Gillette Blue üç Comfort üç bıçaklı üçlü yüz kırk beş T L. Altın yaprak gül suyu dört yüz milim yirmi iki T L doksan kuruş. Johnson bebe yağı iki yüz milim altmış bir T L elli kuruş. Johnson bebek sabunu sütlü yirmi dört T L. Familia Natural tuvalet kağıdı kırklı iki yüz yirmi dokuz T L. Beyaz güvercin peçete otuz sekiz T L. Orta boy valiz siyah yedi yüz doksan dokuz T L. Kabin boy valiz siyah beş yüz doksan dokuz T L. Büyük boy valiz siyah sekiz yüz doksan dokuz T L. Ekose masa örtüsü yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. Espresso bardağı yetmiş C C on dört T L doksan beş kuruş. Dip boyalı kahve yanı su bardağı altılı yüz kırk dokuz T L. Paşabahçe Kasaplanca bardak yüz elli beş C C on yedi T L doksan beş kuruş. Sprey yağlık yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. Nova kesim matı otuz dokuz T L doksan beş kuruş.
Şeffaf narenciye sıkacağı elli dokuz T L doksan beş kuruş. Galaksi desenli kapaklı kase üçlü set beyaz yüz elli dokuz T L. bir nokta sekiz litre saklama kabı yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. Saklama kabı yine kırk dokuz T L doksan beş kuruş. Vakumlu cam saklama kabı on iki santim elli iki T L doksan beş kuruş. Metaltex köşe süzgeci kanatlı üç yüz doksan dokuz T L. İpli manuel doğrayıcı rondo yüz elli dokuz T L. Dori manuel su pompası elli dokuz T L doksan beş kuruş. Paşabahçe Rein su bardağı üç yüz cc üçlü altmış dokuz T L doksan beş kuruş. Paşabahçe Rein su bardağı iki yüz elli cc üçlü yine elli dokuz T L doksan beş kuruş. Lima yan soyacak on dokuz T L doksan beş kuruş. Lima sapan soyacak on dokuz T L doksan beş kuruş. Oval tahta saplı dantel tepsi otuz yedi santim yüz kırk dokuz T L. Vip Ahmet kare mantı kalıbı kırk santim altmış dokuz T L doksan beş kuruş. Papatya meyvelik iki yüz yetmiş dokuz T L. Vip Ahmet üçgen mantı kalıbı X large kırk santim altmış dokuz T L doksan beş kuruş. Lalin tepsi iki yüz seksen dokuz T L. Vip Ahmet mantı kalıbı kırk santim altmış dokuz T L doksan beş kuruş. Lüsterli yirmi altı santim cam vazo el yapımı yüz doksan dokuz T L. Lüsterli cam desenli kurabiye el yapımı yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe Rein meşrubat bardağı üçlü üç yüz elli cc altmış dokuz T L doksan beş kuruş. iki litre çelik termos üç yüz doksan dokuz T L. Paslanmaz çelik süzgeç yüz altmış dokuz T L. İkili bambu kesim panosu yüz on dokuz T L. Metaltex Rotomac manuel mutfak robotu ise sekiz yüz doksan dokuz T L. Çelik kızartma kevgiri yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. Dolap düzenleyici yüz yirmi dokuz T L. Sera yeni nesil pişirme kağıdı onlu elli dokuz T L doksan kuruş. Sera yağlı pişirme kağıdı on altı adet kırk dokuz T L elli kuruş. Sera buzdolabı poşeti büyük yirmi iki T L. Sera buzdolabı poşeti orta boyda yirmi iki T L. Sera streç film doksan dokuz metre doksan dokuz T L. Sera alüminyum folyo on altı adet kırk dokuz T L doksan kuruş.